Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle Rocket League'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir süredir ara vermiştim çünkü Rocket League oynayan insanlara birazcık uyuz olmaya başladım. Yani arkadaşınızla oynamıyorsanız birazcık sıkıntı olmaya başladı. Korkunç bir hal almaya başladı oyun. Neyse bakalım, belki bu oyunda video çektiğimiz için birazcık daha şanslıyızdır. Ee. Daha tam çekemedim istediğim gibi. Bu, aslında ikinciyi de geçtim de. Bence güzel orta. Bence güzel orta. Ah be. Şunu kaldır. Hala vurabilir bizimki. Vurdu ama yetmedi. Olsun. Güzel başladık. Bilerek ıskalamadım ama olsun. Hiç Legend adama yakışmayacak şeyler. Ya arabayı değiştirdim ben yine de. Gördüğünüz gibi zaten görüyorsunuz. Onun sıkıntısını yaşıyorum. Lan! Dostum bitti. Konuşacağım derken arabayı değiştirdim. Niye anlatıyorsam? Sanki görmüyorsunuz benim arabayı değiştirdiğimi. Benimki de kafa. Sen bir daha vurursun ona koç diyecektim. Adam pozisyonunu kaybetmiş. Olsun. Aa, yeterince yükselemedik. Bu sefer boost'la ya da başka bir şeyle alakası yok. Adama ben mi vurdum? Şu an adam deliriyor büyük ihtimalle. Tamam, ben daha az konuşuyorum. Konuşmayı bırakıyorum. Konuşunca olmuyor bu oyun. Arabanın önünü arkasını öğrenip keşke birkaç tane normal maç atıp ondan sonra kayda geçseymişim. Ben de değilmiş. Bu Batmobile'in de ne yapacağı hiç belli olmuyor ya. He, vur vur. Heh. Girdi mi o? Girmedi. Vallahi güzel kurtardı. Demek ki neymiş? Kayıttan hemen önce araba değiştirilmezmiş. Ya. Ama şu tekerlekler kapanıyor ya şöyle uçtuğu zaman. O çok hoşuma gidiyor. Şimdiden sesine bir yerde saçmalayacaksın diyor bakalım. Adam gelmiş arkamdan ha. Son anda dokundum. İyi ki de dokundum. Adamın işini bozmayalım. Güzel vuracak o. Keşke onu yapmasaydın.
Biri uhu dedi. Benim gibi bak. Ah, daha sert vurabilmem lazımdı. Haydi bak, adama mahvettim artık, bana küfür edecek. Hayır. Aha da çıkardım. Uh. Tam arabaya o kadar alışık olmasak da bunları da çıkartırız. O kadar da değil. Güzel oldu. İstemeden de olsa birazcık. Mescet değilim. Adam attı. Adam çıkarmış pası da. Olsun, attık mı attık. Ya kayıttan hemen önce araba değiştirmez. Ben daha bir önceki maçta şey, neydi o aracın adı ya? Yeni M ile başlayan garip bir Musamero, hani hep oynadığım var ya, onunla oynuyordum. Ah, yetişemedim. Bence güzel orta. Geri dönmezsem yedik. Ya sanki patatesle oynuyoruz. Adam da güzel. Şu duvar işini beceremiyorum. Evet. Savunurken beceremiyorum. Hücumdayken iyiyim duvarla da. Eyvallah kanküç. Ay. Vur ona. Çok ters kaçtı. Benim hatam canım, adama demedim. Ulan! Ya adam düşerken bana çarptı ya. Çok kötü oynuyorum bu maçta. Neyse çeviririz. on beş saniye. Uzatmalara döneceğiz ve ikinci maçı böyle oynamayacağıma emin olabilirsiniz. İki maç üst üste böyle kötü oynamam. Aha. İster misin bir de yiyelim şimdi? Helal lan çocuk. What a save diyelim de. Alacağız alacağız. Bu maçı çevireceğiz. Kendimize güvenelim. Bana çarptı top da öyle hızlı gitti. Benim böyle kendi kaleme çok gol atmışlığım var. Güzel orta oldu.
Boost'umuzu alalım. Daha uyanık davrandıysa gol. Görmedim bizim kim ne yaptı. Herif yükselmişti. Iskalasam yüzde doksan yemiştik ha. Ki çok da bilinçli vurduğumu söyleyemeyeceğim açıkçası. Adamsın be. Nefis pas be. Oh. Ama dedim bu maçı kazanacağız dedim. O kadar kötü oynayıp sonunda yapabileceğim şeylerden güzelini yaptım. İkinci maç böyle olmayacak. İlk maçımızı kazandık. Güzel başlattık. Herif sinirden hemen bastı gitti. Güzel bir başlangıç oldu. İkinci maçta görüşürüz. Evet, ikinci maçımızda karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki maçın rezilliğini umarım unutturabileceğim. Hani çok aşırı rezil miydim? Bence değildim ama kötü oynadım. Ben öyle kötü oyunlardan pek hoşlanmıyorum. Gerçi şu Like a Bonsai mıydı? Neydi o? Onun hatası da olsun. Hatayı da değerlendirebilmek önemli. Güzel yön döndü o. Lan! Ya böyle bir hata yapacaklarını tahmin etmiştim aslında ya. Ben şunu alayım da. Karşı takım çok heyecanlı. Bunlara sakin olursan rahatlıkla kazanabileceğini düşünüyorum. Bak mesela az kalsın kendi kalesine atıyordu. Çok kolay şeyleri kaçırdık. Nefis. Adam güzel dur. Bilerek durdurduğuna eminim, duruşundan belli bence. İzleyelim. Bak hemen durdurup kaçıyor. Güzel pas. Adam gerçekten çok kötüler diyor da gerçekten çok kötüler. Bu rankta ne işleri var ben de pek anlayabilmiş değilim. Ne yapıyorsun güzel kardeşim? Boost alacağım diye pozisyonumu kaybettim. Benim hatam. Tamamen baştan sona benim hatam. Daha o top gelirken pozisyonumu kaybetmiştim ben zaten. Karar veremedim ki nereye gidecek, nereden dönecek. Pardon. Pardon diyorum da bilerek yaptım.
Vay be. Yetişemedim. O kadar da kolay değil annem. Uhu. Ah be, çıkartırdı onu, sen onu ya. Bak bu adamlar çok kötü başladılar. Bu adamlar değişecek. O ne lan? Azıcık daha bayağı birbirlerine küfür ediyorlar galiba ama bilmiyorum. Almanca mı konuşuyor onlar? Adam daha çabuk yükseldi. <laughs> Teşekkürler. Hadi biz atarız bunu. Ben az kalsın kaleme hızlıca sertçe bir top gönderiyordum. Keşke bıraksaydım. Güzel. Ah be. E bunu da çıkartırsan artık. Teşekkürler canım. Asist yazıyor. Var adamda da nice. Refleksler önemli. Bu maçı kaybedersek gerçekten hani son video olurdu Rocket League'de. Kaybedeceğimizi düşünmüyorum ve umarım değişiklik olmaz. Daha çeviremedim. Bunu daha çok ortaya doğru giden olan halini yapmak istedim. Oo, top çok güzel gidiyor. Adamlar çok çok ters kaldı topu ya. <laughs> Bizim eleman uçmuş gitmiş. Neredeyse de çıkartıyormuşum görmeden ha. Bu maç kaybedilemez. Yok öyle bir şey. Ya biraz da adamlar çok kötü başladı. Daha doğrusu kötü oyuncular ya. Birazcık da şımardık ve konsantrasyon dağıldı. Ya bir sakin. Ah be abicim ya.
Ay. Çıktı. <laughs> Çıkmadı top. Ya yazıklar olsun. <laughs> Çok yavaş. Bu çıkartabilir de heyecan. O da heyecanlandı büyük ihtimalle. Normal ama çizgide sekiyor top yani. Ya o kadar kolay mı o işler? Hadi, hadi unicorn'um. Ne yaptım acaba? Attı. Oo, nasıl çıktı o top? Iskadı. Vuramayacağı çok belliydi. Eyvallah. Güzel vur ona. Çok kötü vurdum be. Ve sonuç çok güzel oldu. Güzel. <laughs> O kadar çirkin bir maç oluyor ki. Bak burada güzel vurduk. Şu, artık şu maçın ya buraya kadar gelmesi bile çok saçma da. Bak bu sefer yemedi. Oğlum chat'i boş ver chat'i. Nefis tamamladık. İyi bari. Of. Sonunda kurtardık ya. beş üç. Fena da değil. Günü de iki bir kazanacağımızı gösterdik. Hani eminiz artık iki maçı kazandık. Son maç keyif. Şımarıklık olabilir. Ne bileyim uçuş, uçmalar kaçmalar olabilir. Neyse top yere insin bitsin. Hiç uğraşmayacağım. Ez deme. Ez değildi işte yani. Çok tersten dönüyordu maç. İkinci maçımızda kazandık. İki maçı birden kazandık. üçte üç yapalım bugün. Son maçta cıvıtmayalım. Rankları yok bunların. Bu nasıl eşleştirme ya? <laughs> Neyse üçüncü maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar <clears throat> üçüncü ve son maçta karşınızdayım. Umarım bunu da alırız. üçte üç yaparız. Bayağıdır üçte üç yapmadık galiba. Kaybederek yapmıştık diye hatırlıyorum ama kazanarak üçte üç yapmamıştık.
Vurmasaydım nasıl giderdi o top hiçbir fikrim yok. Çünkü adam çok iyi gelmiş gibi hissetmiştim. Bu, bizim eleman birazcık heyecanlı. Ona göre oynamak lazım. Yetiştim. Oh be, güzel pas. Bak heyecanlı buna da atlayacaktı. Zorladı yani şansını. Birazcık geride kalsam daha iyi sanırım. Bu nasıl olsa dediğim gibi heyecanlı. Uçar kaçar o ileride. Aa, düzeltemedim kendimi. Güzel bir şut geldi. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Bak işte ya. Ona orada vursan ne olacak? Vurmasan ne olacak? Fıstık gibi pozisyon kaçtı elimizden ya. Allah Allah. Bak. Yorumsuz. Ne diyeyim ki? Hiçbir topu bırakmayacak belli oldu. Ben hiç gitmeyeceğim yani. Gerçi bir üç hiç gitmesen illaki bir tane kıstırırlar bize bunlar. Yetişebilse ona da vuracaktı. Bırakmıyor yani. Kesinlikle bırakmıyor top. Ben buna vurma ihtimalim yok. Enfes gol attı adam ya. O kadar sövdüm sövdüm enfes vurdu. Neyse, heyecan işe yarıyor dediğim gibi. Ben vurmak için gitmeyeceğim. Adamın arkasında kalacağım. Yapacak bir şey yok. Takım arkadaşına da adapte olman lazım. Bu adam bir maçın ortasında zart diye değişmeyeceğine göre daha sert vuramazdım. Daha fazla hızlanamadım çünkü. Hadi heyecanlı çocuk. Ah be. O top tehlikeli geliyor. En sevmediğim top sekişi. Hadi heyecanlı çocuk. Koçum benim. Yaptığım hatayı görüyorum. Öyle paralel topa vurulur mu ya?
Ben ona yükselemem. Boostum yok. Bak işte orta açsa vurabilecekmişim belki. Aa, tam mouse gibi senin, mouse gibi senin. Adamın tez canlılığı bu sefer de işe yaradı, görüyorsun değil mi? Şovmenlere uyuz oluyorum ben ya. Ne kadar iyi oynarsa oynasın. Sırf bunu yapabilmek için zaten topun peşinde. Orada bir şeyler karıştı. İyi, en azından durdurdum. Sonuçta biz öndeyiz hocam. Hadi çocuk sen ona yetişirsin sen ona. Yetişti. Vurdu. Çok güzel vurdu. Dediğim gibi adamı salacaksın ya. Abi topu sağa sola vuracaksın. Bu herif koşacak bu yani. Adam vuruşlarıyla yaptıkları gibi sıkıntım yok. Sürekli topun peşinde olmasıyla sıkıntım var zaten. En başta da ona kızmıştım. Hala kızıyorum gerçi de. Şu an işe yarıyor. Vallahi ben komple bırakıp bayağı FIFA oynuyormuş gibi kaleci moduna geçmeyi planlıyorum ama bak işte hata hata hata. Yemezler. Vallahi çıkartıyorduk. Uhu. Ya ben hatta ben atmış olabilirim kendi kaleme. Yok değmemişim ben, tamam. Ama çıkartıyordu. Buraya kadar gelmesi zaten. İyi hadi öyle olsun. Ya pozisyon alacak, topa uçacak. Daha kaldıramadım ki. Bunun nasıl kaldırılacağını daha çözemedim. Diğer araç bir kısmını en azından çözmüştüm de. Oo, çok, bu çocuk atar bunu. Ne oluyor öyle ya? Çocuğa bırakıyorum ya. O olduğu taraflara doğru atıyorum, bırakıyorum. Ne varsa yapsın. Ki attı galiba, evet. Bir güzel gol daha. Diyorum bu adamın zincirlerinin kopartılması lazım da karşımız bir gıdım iyi olsa şu an küfürleşiyorduk karşılıklı. Niye topun peşini bırakmıyorsun diye. Ama üçte üç yapacağız. O da güzel. Bayağıdır yapıyorduk bunu. Güzel oldu. Yani olacak umarım. Daha neyse sen kendiliğinden atacak. Ben çekiliyorum yine önünden.
Neredesin delikanlı çocuk? Evet, üçte üç yaptık. Bayağıdır yapıyorduk. Güzel oldu. Umarım izlerken eğlenmiş, beğenmiş, keyif almışsınız arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Facebook sayfası beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.